Merhaba arkadaşlar. Bugün barbun yemeği yapacağız. Barbunları daha önceden suda beklettim. 3-4 saat ya da geceden bekletebilirsiniz. Daha sonra haşladım. Tencereye ister zeytinyağı, ister çiçek yağı, genelde zeytinyağı ile yapılır. Soğan, küçük küçük soğanlarımı doğradım. Siz tabi yaptığınız barbunun miktarına göre soğanı ne kadar seviyorsunuz ona bağlı. İstediğiniz, ben küçük bir soğan doğradım. Siz istediğiniz kadar büyüklükte koyabilirsiniz. Soğanı kavurmaya başlıyorum. Evet, soğanlarım kavruldu. İçine rendelediğim domatesleri ekliyorum. Evet, ben yemekleri kırmızı sevdiğim için birazcık salça ekliyorum yine. Bunu da şöyle bir ezdirelim. Barbunu ekliyoruz. İçine patates ve havuç da ekliyorum. Tuzunu ekleyelim.
Şimdi suyunu ekleyelim. İstediğiniz kadar, ne kadar sulu yemek seviyorsanız o şekilde suyunu ekleyebilirsiniz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Kaynayınca kısık ateşe alıyoruz. Orada pişirmeye devam ediyoruz. Yemeğim çok güzel pişti arkadaşlar. Böyle tabağa da koydum. Servis etmeye hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.